Ama kemiklerini çok hissedemedim. Yani kemikli değil açık konuşmak gerekirse. Ama bayağı bir yumuşak, debriyajı gibi. Şurada 12 volt bir çakmaklık çıkışımız var. Ayrıca manuel klima mevcut. Ön tarafa baktığımızda araçta çift kolçak kullanılmış. Üstü hafif bir deri, yumuşak. Şöyle kullanım kolaylığı sağlıyor. Şurada bir bardaklığımız mevcut. Ayrıca içerisinde isterseniz sigaranızı, isterseniz herhangi bir malzemenizi koyabileceğiniz bir alan mevcut. Abinin özel eşyaları olduğu için açmak istemiyorum. Göstermek istemiyorum. Araçta bir multimedyamız var. Şöyle göstereyim hızlı bir şekilde.
Radyoya bas.
Şu an radyoda zaten. Araçta CarPlay mevcut değil. Standart Bluetooth'u bağlayabildiğiniz, telefon numaralarınızı görebildiğiniz bir ekran mevcut. Orta kapı tuşumuz burada. Şöyle Semih istersen bir de içeriden bakalım. En azından mekanizmayı da çekmeni istiyorum. Açıyorum tekrardan. Şuradaki yolcu karşılama ışığını da çekmeni istiyorum Semih. Akşamları güzel iş görür diye düşünüyorum. Tekrardan kapıyı kapatıyoruz. Evet Semih, istersen şimdi aracın dış tarafına geçelim. Araç sahibiyle birlikte aracı yorumlayalım. Bir bakalım kendisi memnun mu? En azından biz de kendi yorumlarımızı birlikte videoya katalım.